Unutma Marnie, dökmeyecek ve ağzın kapalı yiyeceksin.
Karşınızda Ajan Kedi.
Harika değil mi?
Kendini hayatını alt üst edecek gerçek bir maceranın içinde bulacağı
Nihayet.
Sen de kimsin be?
kimin aklına gelirdi?
Beni görmedin.
Harika çocuklarla tanışıyor.
Aa!
Elvis güçlü bir bekçi köpeği.
Üçe kadar sayacağım. Yolumdan çekilmezsen gününü göstereceğim.
<laughs> Gerçekten üçe kadar sayabiliyor mudur?
Egbert biraz çok bilmiş.
Lütfen beni de götürür müsün? Adım Membo the Bengo. Afrika'dan gelen uluslararası bir şovmenim.
Gerçek süper kahramanlar için bir de bu egzotik yaratık var.
Ben özel ajan Marnie Sunshine. İzinsiz giriş olaylarını araştırıyorum.
<laughs> Çok saçma.
Çalınan tüm resimler burada.
Ne yapıyorsun?
Heyecandan ağacı ıskaladım.
Yürü seni şaşkın. Tabelayı görmedin mi?
Hız limitine ihtiyacım yok.
Marnie?
Ellerini başının üstüne koy.
Marnie'm savunmasız halde.
Sana sarılabilir miyim?
Ben sarılmam.
Aklından bile geçirme.
Bu çok yakındı.
Dört arkadaş.
Merhaba Elvis.
Ve nefes kesen bir macera.
Özel ajan falan değilsin. Televizyonda bir sürü suç dizisi seyretmiş şaşkın bir ev kedisisin.
Çiftçi Hansen'ın tavuk çorbası zamanı. Lütfen adayınızı belirleyin.
Bu çiftçi hanginizin tencereye gireceğine neden kendi karar vermiyor?
Aa, hızlandıralım Egbert'i seçenler.
Ajan Kedi on altı Aralık'ta sinemalarda.